Şimdi derinliği dinleteceğim. Sırayla oktav ve reverb. Şimdi Leslie ekliyorum. Bu şekilde bir pedal. Değerli dostlar, pedaldaki en güzel şey şu. Dip ses yapmıyor. Ben adaptör yaptırdım. Bunu zaten Serhat size anlatıyor. Gayet güzel, gayet kaliteli bir pedal. Tabi ince ayarları var. Pedal benim dün elime geçti. Bugün yeni yeni ayarlamaya başlıyorum. Ama aradığınızı bulabileceğiniz bir analog pedal yapmış. Serhat kardeşimin eline sağlık diyorum. Görüşmek üzere.